Değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezmeye devam ediyoruz. Bugün sizlere Afyonkarahisar'dan sesleniyoruz. Yanımızda gıda sektöründe faaliyetlerini gösteren Mustafa Bey var. Şimdi hep birlikte değerli bilgilerini alacağız. Mustafa Bey, öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş buldum, iyiyim, sizi soralım.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Bizlere ve izleyicilerimize kendinizi tanıtır mısınız? Ne zamandır bu sektördesiniz?
Bu sektörde baba sayesinde başladık. Babam kırk beş senelik aşçıbaşıydı. Emekli olduktan sonra biz okulu bıraktık. Üniversitemizi bitirdik. Bu sektörde hala devam ediyoruz. Kendim on yıldır, babam kırk yıldır bu mesleğin içinde.
Babadan oğula gelen bir bayrak diyoruz. Buralara kadar getirmişsiniz. Sizin yan tarafta da ufak bir dükkanınız var. Yazın orayı, kışın burayı kullanıyoruz.
Evet.
Çünkü yazın sıcağında evet insanlar dışarıda oturmayı tercih ediyorlar ama kışın burası Afyon gerçekten soğuk bir memleket. Peki Mustafa Bey, buradaki ürünlerimiz nelerdir, faaliyetlerimiz nelerdir?
Ee, karışık ızgaramız var, kokoreç var, uykuluk var, sucuk, pirzola, ciğer, e, kavurmamız var.
Tamamen sokak lezzetleri aslında.
Evet.
Peki kaç saat aralığında çalışıyorsunuz? Çünkü genelde gece tercih ediliyor bu tip yiyecekler.
Ee, saat öğlen üçte açıyoruz, gece üçe kadar günlük on iki saat buradayız.
Sadece gece yemeği olarak kullanılmıyor. Gündüz de insanlar faydalansın diye siz öğlen üçte açıyorsunuz dükkanınızı.
İlla ki çünkü yanında köftemiz var, el yapımı, Adana kebabımız var, tavuk şiş var, kanat şiş var. Bunlara öğlen daha çok şey oluyor, talep oluyor.
Evet.
Akşam üzeri kokoreç, uykuluk genelde.
Peki Mustafa Bey, biliyoruz kokoreç yemek aslında çok zevkli ve keyifli bir şey. Fakat bunun bir temizlik aşaması var. İnsanlar kokoreç yemeden önce çekiniyorlar. Genelde bildikleri yerlere gidiyorlar bu yüzden. Nasıl temizliğini sağlıyoruz etimizin?
Ee, bu kokoreç olayı mezbahada sıcağı sıcağına temizlendikten sonra kendimiz güzelce bir daha iç dış temizliğini yapıldıktan sonra on iki saat küvette soğuk suda bekletiyoruz. Ondan sonra sağımı yapıldıktan sonra süz-, süzdürüyoruz. Ondan sonra sarımına geçiyoruz.
Öncelikle mezbahada temizleniyor.
Tabii ki.
Sonra yetinmiyorsunuz. Siz kendiniz temizleyip on iki saat soğuk suda bekletiyoruz. Bunun sebebi de kendi içerisindeki, e, pislik varsa eğer salmaktır.
Evet, sunun atsın.
Peki etimizi aldık, tezgahımıza getirdik, koyduk. Bu eti pişirmenin püf noktası nedir? Sizin kokorecinizi bu kadar namını büyüten lezzet nedir tam olarak?
Kokoreçin asıl mesleği, e, içine sardığımız oranlı yağ ve meşe ateşinde dört beş saat içini pişire pişire yavaş yavaş kızarması. Ondan sonra zaten halka şeklinde kızartıp sunumu hazırlıyoruz.
Evet, gerçekten harika görünüyor kokoreçleriniz. İçine koyduğumuz yağ oranı dediniz. Genelde bir kokoreçin içerisine girmesi gereken yağ oranı, gramajı nedir?
Ya, e, dış yağ kullanacaksın. Kendi çöz yağı, biraz da gömlek yağı kullanılacak.
Tam kıvamında o artık sizin sırrınız oldu herhalde, paylaşmak istemiyorsunuz. Peki burada başka böyle çok gözde bir yiyeceğiniz var mıdır? Evet, kokorecinizin namı duyulmuş, diğer yemekleriniz de çok leziz ama sizin tavsiye etmek istediğiniz bir şey var mıdır izleyicilerimize?
El yapımı köftemiz var. Açma köfte, hani yaprak köfte tabiri. Bu sadece hani Afyon'da bize özgü. Belki de Türkiye genelinde sadece bizim yaptığımız bir köfte çeşididir. Açma köfte.
Evet, röportaj öncesi benim de tatma fırsatım oldu. Gerçekten harika, incecik bir köfte ama büyük bir köfte halinde geliyor ekmeğin arasında. Çok leziz. Sizin burada mezeleriniz vesaire de var. Onlarla birlikte sunuma hazırlıyorsunuz. Elinize emeğinize sağlık diyoruz. Peki sizler etlerinizi nerede muhafaza ediyorsunuz? Biliyoruz ki et çok hassas bir gıda, e, tüketilmesi biraz zor ve tehlikeli olan bir şey. O yüzden her yere güvenip yenmiyor. Nerede muhafaza ediyoruz etlerimizi, günlük mü alıyoruz?
Etlerimiz genelde günlük alınmakta. Zaten dinlenmesi gereken pirzola olsun, kokoreç olsun, uykuluğumuz olsun. Bunlar soğuk havamız var. Dükkanımız dört katlı olduğu için soğuk havamızda muhafaza ediliyor.
Soğuk hava depolarımızda etlerimizi muhafaza ediyoruz. Geriye kalan tüm etlerimizi de günlük tüketiyoruz, günlük alıyoruz. Yani seve seve yiyebilir değerli izleyicilerimiz. Peki sizi diğer firmalardan ayıran farkınız nedir Mustafa Bey? Neden sizin firmanız tercih edilmeli?
Neden bizim firmamız tercih edilir? Bizim öncelikle bu işteki şeyimiz yemediğimizi hiçbir müşteri yedirmeyiz. Yaptığımız ürünün hepsinden kendimiz yedikten sonra müşteriye sunuyoruz.
Yani ben yemezsem kimse yiyemez, benim öyle bir şeyim yok diyorsunuz.
Yiyemez.
Peki Mustafa Bey, burada şu an kışta olduğum, kış ayında olduğumuz için kapalı mekanımızdayız. Buradaki oturma kapasitemiz nedir? Kaç kişilik misafir ağırlayabiliyoruz?
Şu anda burada elli kişilik misafir rahatlıkla ağırlayabiliyoruz.
Çok güzel. Bir de dış yerimiz var. Orada da zaten ne kadar olursa olsun sandalye atılıyordur.
Aynen o şekilde dışı, dış mekanımıza yüz yüz elli kişi daha ağırlayabilme imkanımız var.
Çok güzel, gerçekten başarılarınızın di- devamını diliyorum. Babanıza da buradan sevgiler, saygılar diliyorum. Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mıdır demeden önce iletişim bilgilerinizi rica etmek istiyorum. Sizlerin bu güzel hizmetinden nasıl yararlanabilir izleyicilerimiz?
Facebook sayfamızda meşhur kokoreççi Ahmet Usta olarak ulaşabilirsiniz bizlere.
Zaten orada iletişim numaraları ve konum bilgileri bulunur. Peki son olarak ne söylemek istiyoruz?
Kokoreç sevmeyen yoktur, Ahmet Usta'dan yemeyen vardır.
Sevgili Mustafa Bey'e verdiği değerli bilgiler ve değerli hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.